Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok kıymetli hocalarımız, saygıdeğer misafirler, Fatih medreselerimizin düzenlemiş olduğu Türkiye Peygamberine Sahip Çıkıyor konulu konferansımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben de sizlere alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sosyal yaşantısını kısaca anlatmaya çalışacağım inşallah. Hiç şüphesiz dünya tarihinin en önemli olayı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin peygamber olarak gönderilmesidir. Onun mesajı gerek fert gerekse toplum açısından en çok muhtaç olduğumuz saadet ve huzurun şifrelerini taşır. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvveti bu kainatın yaratılış gayesinin temel taşıdır. Kainat onun getirdiği kitabın, onun getirdiği dersin okunup okutulduğu medrese hükmündedir. Toplumsal bakımdan çok düşük bir hayatın yaşandığı, hiç kimsenin hayatından emin olmadığı karanlık bir dünyaya doğan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği saadet düsturlarıyla kısa zamanda yüksek anlayışlı ve yüce ahlaklı insanların yaşadığı emniyetli bir sosyal hayatı oluşturmuştur. Şöyle ki Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ömrünün son anlarında Azrail aleyhisselam gelir ve onun önünde kelime-i şehadet getirip üç gün yanında oturur. Onun sohbetinin kutsi tesiriyle öyle boyanır, öyle nurlanır ki geri döner, en medeni bir kavmin içinde hikmet sahibi bir üstad, ehliyetli bir mürşit olurdu. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızların diri diri toprağa gömebilen bir kavmin kalplerini karıncayı dahi incitmekten kaçınacak bir incelikle süslemiştir. Şimdi iletişim, eğitim, bilgi ve ikna vasıtalarının çok gelişmiş olduğu günümüzde acaba yüz filozof bedevi bir kavme gitseler, yüz sene çalışsalar, acaba onun yirmi üç senede tek başına canlandırmaya muvaffak olduğu his ve heyecanın yüzde birini uyandırabilirler mi?
Vatan sevgisi, insanlık sevgisi, milliyet fikri, hürriyet fikri gibi uzun asırların geçmesiyle unutulmuş, gizlenmiş umumi hislerden birini canlandırmak oldukça zordur. Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap Yarımadası'nda gerçekleştirdiği manevi inkılaptaki insanlık cevheri bütün dünyayı değiştirecek kadar bir tesir icra etmiştir. Yeryüzünde gelip geçmiş insanların en üstün, en seçkin, en müstesna fertleri Hazreti Adem Aleyhisselam ile başlayan peygamberler silsilesidir. Bu peygamberler silsilesinin en büyük ve en mükemmel halkasını da hiç şüphe yok ki son peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem teşkil eder. Rabbim hepimize anlamayı, anladıklarımızla amel etmeyi nasip eylesin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
F M haber nokta com.